Sakın içeride kal. Çıkma. İçeride kal. Gaz çekerek fren at.
Huh. Evet, üçüncülük kutlamaları başlasın o zaman. Podyuma doğru alalım.
Sakın ha, açıl. Heh, sağda kal. Ortada kal burada.
Arkadaşlar herkese selamlar.
Önündeki.
Bugün sizlerle Ferrari G T üç Challenge'dayız.
Caner Show baba baba başlıyor.
dokuzuncu başlıyorum bu arada. yirmi kişi var.
Hadi be. Bakayım. Harbiden de. Oo, herkes çok hızlı. İlk, ilk on çok hızlı abi. Gerek yok ona, biliyor musun?
Abi biraz ısınıyor gibi.
Bırak.
Psikolojik olarak ben sanki ısındığını hissediyorum.
Evet şimdi araba girdi. Birinci bekliyor. Şimdi gazı açtı birinci. Bas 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 bas. Burası kritik.
İçeride kal.
İçeride kal. İçeride kal. Gayet güzel.
Huh! Kurtuldum.
Dışarıda kal o. Evet.
Oh. Birazcık kalp ritmimde artış var.
İnternet gidip gidip geliyor. Hı.
Benim internetim abi.
Sende sıkıntı yok. Ben benim ekran gidip gidip geliyor. O yüzden. Heh. Şimdi yine geldi.
Az önceki pozisyonu görmedin. O zaman.
Kaçırdım orayı işte aynen. En son önündeki adam spin attığı anda internet kopup kopup geldi. Şu an düzgün. Düzeldi inşallah.
Aa, o da gitti.
Aynen o da gitti. Bak hepsi kirli havada gidiyor, görüyor musun? Şimdi çok önemli. İçeride kalarak fren at. Start düzlüğünün oradaki C şeklinde döneceksin orayı.
Şu an
Evet. Şu an çok güzel puan alıyoruz.
ama ön hızlı. Ön çok hızlı.
Evet. Ön hızlı. Çünkü öndeki birinci giden bir kırk altı atıyor. Diğerleri de onun draftında gittiği için ondan beraber hızlı gidiyor. Ama senin bir önündeki onlardan biraz koptu.
Benim arkamdakinden kurtulmam lazım. Asıl.
Ben bir arkadakini izleyeceğim. Senin bir arkana geçiyorum. Şu an burada draftında sana yaklaşacak. İçe, solda, soldaki sarı çizginin orada kal.
Bence defans yapayım, bırakayım geçsin mi?
Defans yap. Hayır. Geliyor, dışarıdan gelecek. Atak yapacak dışarıdan.
Tamam.
Daha iyi. Hiçbir şey olmaz o. Sen normal frenini at, gir içeriye. Gelemedi. Bıraktı.
Sağda araba var.
Evet, çok güzel. Şimdi sağa açıl, sağa açıl. Heh, sağda kal. Ortada kal burada. Ortada kal.
Çok güzel. Bas şimdi kökle.
Yine zor durdum abi, biliyor musun orada frenajı? Şeye girerken.
Sen, sen fren noktalarına odaklan.
Tamam.
Ortada kal. Heh. Dikkat et, önündekilerin kirli havasındasın. Yaklaştın onlara. Fren atarken dikkat et. Hele ki buranın çıkışında fren, gazı yedirerek aç. Kirli havadasın, spin atabilirsin. Heh.
Süper.
İçeride kal. Sarı çizginin orada kal. Bus stop'ta bu arkandaki hareket yapabilir. Ortada kalacaksın. Hala içeride kal. Öndeki, öndekiler dikkat et, öndekiler birbirlerine girebilir. Arkandaki atak yapmayacak. Normal geliyor. Çünkü öndekilerin yüzüne öndekiler kaza yapabilir. Dikkatli gir. Evet, çok güzel. Arkandaki çok hızlı geldi. Geçecek.
Ben e, çıkamadım güzel.
Dikkat et. Aynen.
Öndekinin yüzüne ama beni bloklayacaktı zaten.
Tam yanında dikkat et sakın ha. Sarı çizginin dibinden doğru git. Yanında geçemedi seni. Orada kal. Sarı çizgiyi bozma. Sarı çizgide
Öndekine atak yapmalı mıyım?
bekliyoruz. Öndeki açıldığı an atak yapabilir. Sakın ha, içeride kal. Çıkma. İçeride kal. Gaz çekerek fren at. Dikkatli, dikkat, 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 dikkat. Çok güzel. İçeride kal. Şimdi dışarıda. Oh!
Arka patladı.
Arkadakiler arkan patladı birazcık.
Benim suçum var mı?
Odaklan. Senin suçun yok. Şimdi odaklanarak sür. Arkandaki yine hata yaptı. Arayı açtın.
Thanks atıyor. Bana atıyor büyük ihtimal.
Arkandaki tehlike arz etmiyor şu an. Önündekinin kirli havasındasın. Dikkatli sür. Frenajlarında ve gaz, gazı açarak çıkışlarına dikkat et. Çok güzel. Üçüncü olduk zannedersem. Buranın çıkışında gazı yedirerek aç.
Azıcık geldi arkası. Kötü çıktım. Ama rüzgardayım.
Arkandaki tehlike arz etmiyor.
Arkamdaki bir buçuğu kapatmaması lazım bundan sonra. Biz bu adamla kardeş kardeş gitmem lazım benim.
Yok. Aynen onun draftında kal. Arkandaki draftında değil zaten. Sen hata yapmadığın sürece yetişemez. Hızlı değil. Güzel.
Bir tık kötü çıktım.
Olsun, draftından kopma onun. Şimdi yetişeceksin ona.
Ateşim çıktı. Vallahi ateşim çıktı.
<chuckles> Devam, güzel gidiyorsun. Serdar da geldi zannedersem.
Serdar abi hoş geldin.
Odaklan. Frenaj noktana odaklan. Dikkatli gir. Önündekinin kirli havasındasın şu an.
Ee, akşamlar.
Caner'i izliyorum. Üçüncü gidiyor. Hemen aç.
Hı hı. Ben de demin yarıştım, ben de patladım ya.
Allah Allah. Odaklansan.
Aha gitti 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 o gitti.
A-
Kimse yanıma yanaşamıyor Batu. Yavaş yavaş gidiyorum. İkinci, üçüncü vites arkamda bekliyor, geçemiyorlar.
Uh.
Let you go underneath me.
Hak ettiler ama.
Aa rüzgardan çıktım. Abi gaz kesip arkasına gireyim mi? Girdim zaten.
Seni izliyorum.
Ne kadar kaldı?
Evet.
Var abi biraz.
Çok güzel. Sen avantajlı taraf sensin. İçeride kal. Bıraktı o zaten. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Dikkatli dön. Birinci vitese kadar inebilirsin. Çok açıldın. Şimdi dışarıda kal. Ortala, ortala, ortala. Aynen güzel. Bıraktı. Normal dön. Gelemez o. Bıraktı. Bu virajda da gelemez.
Oh.
Burayı da bıraktı. Normal git. Atak yapamaz.
Rüzgarım da gelecek abi ya.
Gelsin. İç çizgide kal.
Kötü çıktı herhalde.
Ona <laughs> gelemiyor. Draft'ından geliyor. İç çizginde kal. Şu an gelmeye başladı. Evet. Güzel. Şimdi ortala yavaştan. Ortala biraz daha yanaş. Evet. Orada kal. Çok yanaşma.
Oo, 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 sağına girdi.
Kurtardık. Tel- Ona deli olduğumuzu gösterdik.
Tamam. Şu an geçecek seni o draftta.
İç çizginde kal ama.
Aynen burada geçecek.
Aynen. İç çizginde kal. Geçemez.
Hacı geçsin, elleme, hiç zorlama. Geçiyorsa geçsin.
Sen iç çizgide kal abi.
Burada geçer onu.
İç çizgide kal. Bırakma. O, o sola sağa çıksın. Sakın ha sol- solu verme.
Sağa çıkarsa geçemez.
Solu verme ona. Solu verme. Aynen öyle.
Hacı
Solu verme.
Peki defans sona kadar defans mı abi?
Şu an avantaj.
hayır hayır, içte kal.
Hayır, sen sen normal frenijin normal frenini atarak gir. Ben söyleyeceğim şimdi. Bırakacak. Bıraktı sana.
Bıraktı.
Bıraktı. Sen normal gir.
Bıraktı bıraktı, zorlama.
Bıraktı. Hem de sağlam bıraktı.
Bak tıklamasın solunda.
Dışta kal, dışta kal.
Tıkladı tıkladı tıkladı. Tıkladı.
Ama işte bak. Şey yap, e, gazlama. Heh, aman.
Tıkladı.
Tamam hiç şey yapma. Sorun yok.
Tamam sal gitsin o ya. Üçüncülük de güzel bir şey.
Thank you man, thank you.
Yani kaç turun var?
dört x verdi mi?
Yok. Abi dö-
Bir verir orada bir.
Aslında orada tıklamadı da sen gittin üstüne.
Kontak lag oldu.
Ben sana
Abi mecbur ama tutunamazdım virajda.
ben sana so sağda kal dedim orada. Üstüne gittim birazcık.
Kalsam diğer yerde çok sıkışacaktık.
Bırakacaktın. Hayır, hayır. Sen normal o o dipten fren atacaktın. Bloklayacaktın onu.
Ya biraz gergin girdiği için çok iyi giremedi oraya ondan.
Aynen çok iyi giremedim. Şeyi e, kör ya gaz kesecektim dönmek için, iyi içeri girecektim.
Bu adam birinci mi? Sen ikinci misin şu an?
Ben üçüncüyle üçtüm abi.
İkinci.
Birinci uzadı gitti ya biz birbirimizi yerken.
Hayır.
Hayır canım. Ha niye?
İkincisin sen, patladı biri.
İkinci. İkincisin sen şu an.
Birinci patladı. İkinci
Birinci patladı. Biraz önce birinciydin zaten.
adam, adamı taşımışsındır hatta.
Önündeki biraz senden hızlı, onun arkasında yürü.
Aynen rüzgar al.
Atak yapma ona.
O aynen hızlıymış biraz.
Atak yapma. Son belki belki son tur atak yaparız.
yüz kırk altı dört yüz dönüyor adam.
Bus stop'tan sonra.
Adam harbi hızlıymış ama.
Abi o birinciyi de geçer.
Sen onun draft'ında
Birinci yavaş ondan.
Ben bunu hep önden salacaktım. Bunu bunun draftına gitmeye çalışacaktım.
Çün çünkü çünkü o birinciymiş.
Aynen aynen.
Qualify atan bir kırk altı atıyor o çocuk. Jordan.
Aynen onu salacaksın abi, onunla uğraşma.
Hızlı.
Baksana rüzgarına yetişemiyorum.
Ben o bus stop'un yarısındayken fren şey gaza basmaya başlıyorum.
Abi çok hızlı girdim içeri. Ee, açsaydım dönmeyecekti araba.
Tamam, sen bildiğin gibi git. Şu an üçüncülüğü koruyalım.
Öyle yapmak daha iyi. Daha iyi çıkıyorsun ama e, şey hızlı girdim, ayarlayamadım Ferrari'yi.
Üçüncülüğü koruyalım.
Üçüncülük bizim de.
Bel belki o Jordan şeyi patlatır, Marco'yu patlatır.
Abi sen yerini koru, gerisi gelirse kendi gelsin, hiç zorlama. Üç olsun bizim olsun.
Ar arkamda zaten savaş var. Birbirlerini yiyorlar. Sen hata yapmadan git. Yeter.
Ne kadar kaldı?
Daha yeni ovale çıkıyor arkandaki.
Son tur. Son turumu da en hızlı tur olarak atıyorum.
Şey beyaz bayrağı geçtin mi?
Beyaz bayrağı gördüm abi, son tur.
Oo, tamam.
He, şey yarım kalmış, bitiyor.
Tamam tamam gayet güzel, sen hiç şey yapma, bozma düzenini.
Alacağım puanları düşünüyorum.
Stabil Stabil dön.
Aynen öyle. Boş ver.
Zorlama burayı. Stabil dön. Zorlama.
Bir, bir inç aldık.
Of. Kaç oldu? O, o zaman inçten bitiriyoruz.
İki inç.
İki inçten Caner kardeşimizi uğurluyoruz. Caner çok ba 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 başlamadı bitiyor.
<laughs>
<laughs>
Evet, üçüncülük kutlamaları başlasın o zaman.
Şampanya patlatalım.
Podyuma doğru alalım.
Sakın ha hemen, sakın ha hemen durma. Arkadan gelip çarpıyorlar.
Bana çarptılar, durdum.
Nerede lastik yakalım?
Devam et, durma.
Tamam git. Git kupaları geç.
Yakma, incident alırsın. Devam et, devam et.
Abi incident uğruna bir lastik yakalım ya bir yerde.
Yok be.
Ee, önden git.
Safety puanın gider. A, A class. B class olmadı mı?
Kafana göre ya. Ovale çıkmadan sağda geniş bir alan var
O zaman
A, A,
ya.
yanlayalım azıcık.
A burada bir yerde dur işte. Incident alacaksın. Bırak. Dur işte, dur. Tamam.
Şurayı çekeyim de.
Gaza geldi. Heh, dur orada.
Dubaları.
Okay. Dubaları yedik.
Abi ağzınıza sağlık.
Güzel oldu.
Bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim.
Tebrikler.
Tebrikler.
Eyvallah.
Üçüncülük güzel. Allah'ın hakkı üçtür.
Diğer podyumlarda görüşmek üzere.
Bitirdik.
İnşallah. Hadi bakalım.
Görüşmek üzere. Cheers. Bizimle kalın. Simde kalın. Puah! Peace.